Sosyal medyaya hiç girmedim. İnternette surf yapmadım. Hatta telefonu bile e, hep sessize aldım. Tek başıma e, bir odada, tek kişilik bir oda. Kendini kaybetmiş, yataktan yere düşmüş, onu kaldırıyorlar.
yirmi yedi Temmuz'dan beri Sultan Abdülhamit Han Hastanesi'ndeyim. Bugün sekizinci günü serum var. Bu serum biterse onu düzeltmek için böyle bir şey uyguluyorlar. Allah düşmanın başına vermesin. Çok sorunlu bir hastalık. Psikolojisi, hastanede yatma, tüm bunlar fena.
Merhabalar sevgili dostlar. yirmi altı Temmuz'dan bu yana sosyal medyada hiçbir paylaşım yapmadım. O günden bu yana yazılarıma da ara verdim. Bu süreçte neredeydim, ne yapıyordum onu anlatacağım. Yaşadığım safhaları. Biliyorsunuz yani gerek sosyal medyada gerek burada bu koronavirüsten ne denli korunduğumu, sokağa çıktığım zaman ki sokağa çıkmamaya özen gösteriyorum. Çıktığım zaman e, maskesiz çıkmadığımı, sosyal mesafeye dikkat ettiğimi, ettiğimi hepiniz biliyorsunuz. E, eşim de aynı şekilde, hatta çift maskeyle dolaşıyordu. Ama buna rağmen e, sanıyoruz eşimin e, iş yerinden eşime, ondan da bana koronavirüs maalesef geçti. yirmi bir Temmuz'da e, eşim de rahatsızlıklar başladı. Hastaneye başvurdu. Hastanede Memorial'daki randevu aldığı kulak burun boğaz doktoru e, eşimden covid on dokuz testi yaptırmasını istedi. Yaptırdı. Ertesi gün sonuç çıktı. Sonuç hepimizi şok etti. Pozitifti çünkü sonuç. E, bunun üzerine hastanenin acil servisine gittik. E, orada Covid tespit edilenlere yapılan ilk şeylerden biri tomografi çekiliyor ve kan alınıyor, tahlil yapılıyor. Tomografi çıktı, ciğerler temiz çıktı. E, dolayısıyla doktor evet koronavirüs pozitif ama e, ciğerlere geçmediği için e, bu tedaviler evde ilaçlı tedavi yapılıyor dedi. Eşime e, koronavirüsle ilgili e, bir iki ilaç verdi. Eve gönderdi. Bu arada e, oğlumla ben de doktora, aynı doktora muayene olduk. Bizde de işte ciğerleri ölçtü, nabzımızı, kan değerlerimizi falan baktı ve bizden de sürüntü istendi. Sürüntü verdik, çıktık. Ertesi gün bizim testlerimiz, Yağız'da benim testim negatif çıktı. Eşim hastaneden çıktıktan sonra kullandığı ilaçlara rağmen e, gittikçe düzeleceğine ya da e, stabil olacağına durumu biraz daha kötüleşti. İşte Öksürme, boğaz ağrısı, karın ağrısı, bağırsak ağrısı, ishal, ateş, ayak yanması gibi çeşitli koronavirüse özgü şikayetleri olunca bu sefer hastane değiştirdik. Acıbadem'den bir proftan randevu aldı. Oraya gitti. Oradaki doktor bu koronavirüs ilaçlarının hepsini attı, dedi. Bunlar bu yan etkiyi yapıyor. Zaten hiçbir faydası da yok bunların. Bunları atıyorsunuz. üç dört gün bunların yan etkisi devam eder. Kafanızı takmayın deyip eve gönderdi. Fakat yani o yan etkiler bırakın azalmayı daha da artmaya başladı. Pazar günü eşimi yüz on iki ambulans çağırdı. Ambulans geldi. E, ambulanslar hastayı alınca neye gideceklerini merkez e, bildiriyor. Merkez bildirdi. Dediler ki eski kata yeni Sultan Abdülhamit Han Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüyoruz. E, onlar ambulansla gittiler. Yağız'la biz e, arkadan arabayla takip ettik. Hastanenin acil servisinde e, aileyle iletişimimiz, görsel iletişimimiz kesildi. Ondan sonra onu tecrit bölümüne aldılar. İşte kan tahlili, tomografi, e, çeşitli tahliller yapıldıktan sonra doktor bilgi vermek için e, sizi kırmızı bölgeye takip, takip etmenizi, kırmızı çizgi, kırmızı bölgeye gidiyorsun, orada bilgi veriyor. Dedi ki doktor, yani ciğerlere geçti. Bu haliyle eve götürürseniz solum, solunumu durmuş olarak tekrar hastaneye kaldırmak durumunda kalırsınız. O nedenle yatıracağız ve ilaç tedavisine başlayacağız. E, aileyi o gün yatırdılar. Biz yani hayatımızın en kötü gününü geçirip eve geldik. Sabaha zor ettik. Sabahleyin eşim ısrar etti, siz de bir daha test yaptırın diye. En yakın pandemi hastanesi e, aile hekimimizle danıştık, Tezcan Hanım'a. Dedi ki Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapıyorlar. Oraya gittik. Saat on bir buçuk sularında ikimiz de sürüntü verdik. Ayrıldık. Saat on altı otuz gibi bana bir telefon geldi. İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde bir doktor Ali Bey, evet de geçmiş olsun. covid on dokuz testiniz e, pozitif çıktı. Neredesiniz? Evdeyim. İşte eve bizim e, ekiplerden arkadaşlar gelecek, sizi bilgilendirecek. İki saat sonra iki genç kadın görevli geldi. Ayaküstü e, sorular sordular. Ben de bilgi verdim. Sonunda telefonumuzun S M S'ine bir mesaj gelecek. O kodu bize atar mısınız? Evet, mesaj geldi e-nabızdan. O kodu onlara verdim. Girdikten sonra dediler ki e, sizin yaşınız elli dokuz, tansiyon ve şeker gibi rutin iki hastalığınız var. O nedenle sizin ilaç tedavisi, tedaviniz e, hastanede yapılmak durumunda. Dolayısıyla sizin en yakın pandemi hastanesine gidip başvurmanız gerekiyor. Tabii yapacak bir şey yok. Doğru. Eşimin yattığı Sultan Abdülhamit Han Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin acil servisine gittim. Durumu anlattım. Hemen beni gözlem odasına aldılar. Benim dışımda üç dört kişi de vardı. Ben üç kişi vardı. Onlardan ikisi gitti. Sonra iki üç kişi daha geldi. Bayağı büyük bir e, içinde sekiz on ranza, yatak, kanepe gibi şeylerin olduğu bir bölüm. Orada kanımı aldılar. Ölçümleri yaptılar. Sonra tomografi için röntgen odasına götürdüler. Tomografim çekildi. İki buçuk üç saat sonra nöbetçi doktor geldi ki yirmi yedi Temmuz bu anlattığım bayramın başı, Kurban Bayramı'nın başı. E, bütün hastanelerde nöbetçi doktorlar var. Doktor dedi ki ben yatış işlemlerinizi başlattım. İlaçlarınızı girdim. Eczaneden gelince ilaç tedavisiniz başlayacak. beş günlük bir e, hastanede ilaç tedavisi e, süreciniz var. Hasta bakıcı önde, ben arkada covid sekiz servisinin on iki numaralı odasına gittim. Tek başıma e, bir odada, tek kişilik bir oda. Eşim dört kişilik odada tek kişi kalıyordu üst katlar, üçüncü katta. Ben birinci katta tek kişilik odada. Akşam olmak üzereydi. Daha doğrusu hava kararıyordu. Telefon açtım, dedim ben de hastanede şu katta şu odada yatıyorum, dahili numaram budur. E, yanımda şeker, tansiyon gibi rutin ilaçlarım vardı. Onları bir kenara koydum. Yatağın üzerine uzandım. İster istemez aklımdan deli sorular geçiyor. Hayatımda ilk defa bir tecrit odasında, pandemi hastanesindeyim. E, düşünmeye başladım. Ya bugün yirmi yedi Temmuz evliliğimizin otuz birinci yıl dönümü. Biz hesapta yirmi dokuz Temmuz'da Trabzon'a gidecektik. yedi Ağustos'ta dönecektik. Hatta biz önce Ramazan Bayramı'nı Trabzon'da geçirecektik. Bunun için biletler aldık. Fakat uçuşlar pandemi nedeniyle iptal olunca dedik ki o zaman demek ki kısmetimizde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'nda gideriz. Fakat Kurban Bayramı da kısmetimizde değilmiş. Kurban Bayramı'nı ve evliliğimizin otuz birinci yıl dönümünü aynı hastanenin, pandemi hastanesinin farklı katlarında, farklı odalarında geçirmek varmış kısmette. Şu kadar söyleyeyim, eşimde birçok etkisi oldu bu hastalığın. Bende hiçbir etkisi olmadı. Sadece bir halsizlik vardı bende. Onun dışında hiçbir şikayetim olmadı. Fakat hastaneye yattıktan sonra ister istemez dünyada beş yüz binden fazla insanın öldüğü bir salgın hastalık. Seyrinin nereye gideceği belli değil. İster istemez hayatın film şeridi bir gözünden geçiyor. Nelerle karşılaşabilirim diyorsun. Düşünüyorsun ama yan taraftan sesler geliyor. Hastanın birini yoğun bakıma kaldırıyorlar. Bir başka hasta kendini kaybetmiş, yataktan yere düşmüş, onu kaldırıyorlar. İster istemez Orhan Gencebay'ın şarkısında gibi derdim herkesten büyük sanırdım, meğerse ne dert çekenler varmış diye bir şarkısı var Orhan Gencebay'ın. O geliyor aklınıza, teselli kendi kendinizi. Sonra o gece bana ilaç vermediler. Sabahleyin kahvaltıda beş altı tane zeytin, haşlanmış bir yumurta ve bir dilim beyaz peynirden oluşan kahvaltı. O kahvaltıyı yaptıktan sonra der ki Tok karnına bu ilaçları içeceksiniz. E, Favipiravir diye bu koronavirüs hastalarına verilen haplardan sekiz tane sabah, sekiz tane akşam olmak üzere ilk gün on altı tane. İkinci, üçüncü ve dördüncü gün, yani dört gün arka arkaya üç sabah, üç akşam alıyorsunuz. Beşinci günde ilaç tedaviniz bitiyor. Fakat ben beşinci günde ilaç tedavim bitti ama hastaneden çıkamadım. Çünkü
Evet, bugün üç Ağustos, yirmi yedi Temmuz'dan beri Sultan Abdülhamit Han Araştırma Eğitim Hastanesi'ndeyim. covid on dokuz tedavisi görüyorum. Önce eşim, sonra ben. Testlerimiz pozitif çıktı. beş günlük bir tedavisi var. beş günlük tedavi bitti ama benim sodyum ve potasyum dengesinde bir problem vardı. Onu düzeltmek için iki gündür tedavi görüyorum. Potasyum düzeldi, sodyumu da düzeltmek için dört beş saat sürecek. Bu serumu alıyorum. Serumdan sonra herhalde Allah izin verirse çıkacağız.
hastaneye girdikten sonra iki değerim düştü. Biri sodyum, biri potasyum. İkisi de kalple ilgili. Yani potasyumun ve sodyumun düşmesi kalbinizin durması demek. Yani ritim bozuluyor. Vücudun elektro sistemi gibi bir şey bu ikisi. Elektrik devresi gibi. Ama bu düşmede beslenmemin de çok büyük etkisi var. Üçüncü akşam Allah'tan eşim de beni aynı katta başka bir odaya, beş numaralı odaya aldılar. Üç yatağın olduğu, iki kişi bir oda. Bu ikimize de moral oldu. Eşim yaşadığı onca rahatsızlığa rağmen bana e, bu beslenmem konusunda ciddi ölçüde katkı sağladı. Çünkü ailenin hayatı sağlık haberi okumakla, e, o işlerle ilgilenmekle geçiyor. İşte potasyumu yükseltmek için e, paso muz yemeye başladım. Diyet yemeklerini iptal ettik. Normal yemekler istedik. Çünkü sodyumun düşmesinde tuzsuz yemeklerinde rolü vardı. <laughs> Üçüncü ve dördüncü gece saat sıfır sıfırdan sabah beş altıya kadar ciddi bir sorunla karşılaşmaya başladım. Saat yarım gibi göbek deliğimin çevresinden itibaren karnımda ciddi ölçüde bir yanma, vücudumda da hissediyorum. Isım yükseliyor, vücut ısısı yükseliyor. Sabaha kadar bir o yatak, bir o yatak da bir ara yer serin olur diye yere yatmayı bile düşündüm. Sabahleyin doktora söyledim, hiç ilgilenmedi yani kayda değer bir şey bulmadı onu doktor. Bu sefer eşim dedi ki ya bu sen gece erken yiyor, akşam beş buçuk gibi geliyor akşam yemeği. Zaten iştah sıfır. Genelde gelen yemekler öğlen ya da akşam yemekleri, öğlen haşlanmış et varsa akşam haşlanmış tavuk oluyor. Yanında kabak ve çorba gibi sebzeler ağırlıklı oluyor. İster istemez yani beslenmen de zayıflıyor. Ben de şeker ve tansiyon olduğu için dedik senin şekerin e, düşüyor olabilir. Bu anlattığın şeyler tipik bir gastrit sendromu. Gece saat on iki gibi bir dilim kepek ekmeğinin üstüne e, bal sürdük. E, onu yedim ki onu yerken anladım ben bayağı acıkıyormuşum.
Çünkü şeker hastalarının en büyük özelliği çok hızlı yerler. Çünkü vücut sünger gibi çeker yiyeceği. O gece o kadar sorun yaşamadım. Ertesi gün yine oldu. Yine e, böyle bir peynir, evden peynir aldık. Daha doğrusu getirden istedik. Bir takım yiyebileceğimiz işte elmaydı, nektardı, e, çerezdi. Onlarla beslendik. Şimdi hastane ortamının e, psikolojisi çok önemli. Nasıl önemli? Bir kere şöyle bir durum var. Doktor size üç metreden fazla yaklaşmıyor. Uzaktan bilgi veriyor. E, tam teçhizatlı giyinmiş şekilde. Hemşireler ve hasta bakıcılar, hemşireler bilhassa e, kan değerlerini, tansiyonu, şekeri ölçmek için yaklaşıyorlar. Bayağı sağlıklarını riske atıyorlar aslında. Ama tabii hastanede yatarken ağzınızda maskeyle karşılıyorsunuz gelen görevlileri. O anlamda yani hemşirelere bir kez daha şükranlarımı iletiyorum. Çok kutsal bir görev yapıyorlar. Gerçi sağlık çalışanları da öyle, odayı temizleyenler olsun, yemek getirenler olsun. Derken biz e, yani benim ilk gecenin sabahında başhekimle başhemşire ziyaretime gelmişti. Ali Bey, değerlerinize baktım, iki üç günde siz misafir edip taburcu edeceğiz diye. Ama hayat öyle olmadı.
yirmi yedi Temmuz'dan beri Sultan Abdülhamit Han Hastanesi'ndeyim. Bugün sekizinci günüm. Serum var. Bu serum biterse Covid tedavisi bitti de şey bitmedi. E, sodyum ve potasyum eksikliği varmış. Düşükmüş. Potasyum düzeldi ama sodyum henüz tam yerine oturmadı. Onu düzeltmek için böyle bir şey uyguluyorlar. Allah düşmanın başına vermesin. Çok sorunlu bir hastalık. Yani ki üstelik ben semptomların çoğunu yaşamadığım halde ama psikolojisi, hastanede yatma, tüm bunlar fena.
sekiz gün kaldım hastanede. sekiz gün sonra ki eşim iki gün beni bekledi hastaneden çıkışta.
Sultan Abdülhamit Han Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden Allah'ın izniyle birazdan taburcu olacağım. Allah herkese şifa versin. Bütün korona hastalarına, bütün hasta yatanlara çok zor. Allah herkese çare ve sabır versin. Manzaramız var ama bakma ve seyretme şansın moralin olmuyor. Sürekli uyumak istiyorsun. İki kişi kalıyorduk eşimle birlikte. Sağ olsun o da iki gün beni bekledi.
Benimle birlikte çok sıkıldı ama anca beraber kanca beraber şimdi doktorun evrakları getirmesini bekliyoruz.
Yalnız kaldığınız zaman psikolojiniz ciddi ölçüde etkileniyor. Hastanenin güzel taraflarından biri şuydu. E, koridorda her sabah e, kettle'la çay demleyen e, hastalar vardı. E, onlar bayağı e, sebil gibi çay içilebiliyordu sabahleyin ama e, iştah sıfır, en fazla içtiğim iki çay ki ben e, çok çay severim, çaycıyım. Ama e, hastanede kaldığım sekiz gün boyunca herhalde hayatımın en zayıf beslenmesini yaşadım. Hastaneden çıktığımda e, dört kiloya yakın e, zayıflamıştım. E, hala o formu koruyorum gibi e, yarım kilo, bir kilo gibi aldım ama o eski kiloya bir daha çıkmayacağımı umut ediyorum. Şimdi bu hastalık boyunca şunu anladım ki ben yirmi altı Temmuz'dan itibaren ki arada bayram da geçti. Sosyal medyada bir tane paylaşım yapmadım. Sosyal medyaya hiç girmedim. İnternette surf yapmadım. Hatta telefonu bile e, hep sessize aldım. Arayan e, çok yakınlarım, bilgilendirmem gerekenlerse onlara dönüş yaptım. Çünkü telefona bile uzanmak istemiyorsunuz. Telefonla bile konuşmak istemiyorsunuz. Sadece uzanmak, uyumak istiyorsunuz. Uzandıkça, uyudukça düşünüyorsunuz. Düşündükçe bir girdabın içine sokuyor sizi. Bu da psikolojinizi etkiliyor. Açıkçası yani o kadar kendimizi koruduğumuz halde, yani bunun daha ötesi yok. Bu kadar tedbir alabilir insan. Sokağa çıktığında, sokağa çıkma. üç ay sokağa çıkmadan Kartepe'de izole bir hayat yaşadık. Mart ayından e, hastaneye yattığım yirmi yedi Temmuz'a kadar yaşamımın çoğu Kartepe'de geçti. İnsan popülasyonunun az olduğu bir yer İstanbul'a oranla. Yani sokağa çıktığımda yürüyüşte bile maske taktım ama buna rağmen koronavirüs illetiyle tanıştık. İşte Sağlık Bakanlığı'nın her gün açıkladığı veriler arasında ben de eşim de yer aldık. Kayınbirader ve kayınvalide de aynı şekilde koronavirüs oldular. Kayınbirader bizden erken çıktı. Kayınvalide hala hastanede tedavi görüyor. yirmi yedi Temmuz'da yirmi bir Temmuz'da negatif, yirmi yedi Temmuz'da pozitif çıkan e, koronavirüs testim bugün öğlen saatlerinde belli oldu. Negatif çıktı. Yani üzerimizden öyle bir yük kalkıyor ki e, anlatamam. Ama doktorlarım bana söyledi, çünkü hiçbir semptomu yaşamamamın e, sadece halsizlik gibi bir şey var üzerinde. O da sıcaktan ve beslenmeden kaynaklı da olabilir. Çünkü yattığımız hastanenin e, cephesi batıya bakıyordu.
Öğleden sonra güneş batana kadar camdan içeri gidiyor. Klima var ama çalıştırmıyorlar. Çalışmıyor pandemi nedeniyle. Koronavirüste öyle bir risk var biliyorsunuz. Çalıştırmıyorlar. İster istemez o sıcak sizi etkiliyor. Günde birkaç defa kıyafet değiştirmek durumunda kalıyorsunuz. Bugün on dört Ağustos, yani yirmi bir Temmuz'dan bu yana aldığım ilk güzel haber. Tam yirmi beş gün sonra koronavirüs ailemize girdikten yirmi beş gün sonra ilk defa e, hayırlı bir haber aldık ki beşer dakika arayla verdik dün e, sürüntüleri.
Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi Perşembe. Bugünün ne özelliği var? Benim için şöyle bir özelliği var. Covid on dokuz tedavisi gördüğüm hastaneden ayın üçünde çıktım. on gün sonra evde zorunlu tecrit ve tedaviden sonra bugün tekrar hastaneye gideceğiz. Hastanede kontrollerimiz yapılacak. Covid pozitif mi, Covid negatif mi olduğu belli olacak. İnşallah vücudumdan çıkmış olur koronavirüs mikrobu. Allah'a şükür bir sıkıntım yok ama psikolojisi hala insanı etkiliyor. Sultan Abdülhamit Han Hastanesi'ndeyim. Biraz sonra şurada sürüntü vereceğiz. İnsanlar da bekliyorlar. Burada da Covid testi yaptırmak için bekleyen insanlar var. Orada da burada da sonra geliyorlar. Kabin burası. Buradan ellerini dışarı çıkarıp sizden sürüntü alıyorlar.
Eşiminki hala daha çıkmadı. Ümit ediyorum ve diliyorum ki onunki de negatif çıkar. Yani normalde sevindirecek şey pozitiftir ama bu Covid'de e, pozitif kötü, negatif iyi. İlk defa hayatımda böyle bir ters orantıyla karşı karşıyayım. Sonuç itibariyle yani Allah düşmanımın başına vermesin bu hastalığı. Gerekli maskeyi takmadan, nizami şekilde takmadan sokağa çıkmayın. Sokağa çıktığınızda azami derecede sosyal mesafeye dikkat edin. Hatta ben Survivor'ın finaline gitmiştim. Survivor'ın finalinde oturma planında sağınızda solunuzda biraz boşluk vardı. Fakat çok insan vardı. O boşluklara insanlar gelip oturmaya başlayınca onları gönderdim. Hatta maskesiz de olanlar vardı. Baktım ki kontrol altına alamıyorum. Canlı yayının ortasında ayrıldım. Yani o kadar önem verdiğim bir konu. Ama e, eve girince e, olabiliyor. Başınıza gelebiliyor. Herhangi biri sokakta ya da iş yerinde ya da e, alışveriş merkezinin birinde, e, markette eşim o virüsü taktığı çift maskeye rağmen kaptı. Ya da kayınbirader Kartepe'deydik aldı, o evde yaydı. Bilmiyoruz. Yani sonuç itibariyle faili meçhul ama sebebi ne olursa olsun sonuç itibariyle biz yirmi beş gündür koronavirüsle savaşıyoruz. Allah'ıma Binlerce şükür olsun. Bu virüsten nihayet kurtulduk. Yani en azından şu anda ben kurtuldum. Eşimin de kurtulmuş olduğunu ümit ediyorum ve diliyorum. O da bugün en geç yarın sabahleyin belli olacak. Şimdi bu süreçte iyileşmemizde katkı sağlayan, manevi destek verenlere teşekkür etmek istiyorum. E, listeyi çıkarttım, uzun bir liste çünkü. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın basın danışmanı Ali Genç, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın basın danışmanı Hakkı Kırkaya, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Ördel'in basın danışmanı Ahmet Balcı, Sultan ikinci. Abdülhamit Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Ali Rıza Odabaş olmak üzere hekimler Profesör Doktor Oğuzhan Okudan, asistan doktorlar Oğuzhan Özben, Hidayet Candan, uzman doktor Semiha Çelik Ekinci, doçent doktor Rıza Aytaç Çetinkaya, uzman doktorlar Bengü Şaylan, Sedef Kaya, Seçkin Basılgan, İlyas Kocabağ, Hakkı Çetinkaya, Burak Sarıkaya, Doktor Selçuk Yıldız, pratisyen hekim Sibel Çınar ve aile hekimimiz sevgili Tezcan Karataş'a başta olmak üzere tüm hemşireler ve sağlık çalışanlarına şükranlarımızı sunuyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. E, bu süreçte e, bana ma- manevi destek veren, e, moral veren Üsküdar Belediye Başkanı Sayın Hilmi Türkmen'e, sevgili dostum Metin Güneş'e, bu süreçte arayan, soran, geçmiş olsun dileklerini ileten herkese şükranlarımızı sunuyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. E, bu çekimden sonra da koronavirüs başlangıcından bu yana kesme fırsatı olmayan sakallarımla vedalaşacağım. İkinci hayatı böylece başlatmış olacağız. Bilahare negatif çıkınca eşimin testi, bir yayında onu da alacağım. Çünkü o e, süreci daha zor yaşadı. Hala sırtında bir e, ağrı söz konusu. Bir aya kadar sürüyormuş o ağrı. Evet, şimdilik bu kadar. Yaşadıklarımız bunlar. Hepinize sağlık ve mutluluk diliyorum. Her şeyin başı sağlık, unutmayın.